Biraz dedim böyle kalkın değerli hocam, bir boyunuz posunuz gözüksün. Şimdi biz yayın arkasında, arkasında çok yakın dostuz artık.
Evet.
Dost olduk yani, arkadaş olduk, samimiyetimiz var.
Evet, tabii. Evet. Çok bundan memnunum. Evet.
Hani böyle Ümit Bey diyorum, Ümit hocam diyorum ama çok değerli birisidir bizim için. Biraz dedim boyunuz posunuz gözüksün.
Sen, siz de öylesiniz. Evet.
Hiç özelden konuşamıyoruz, neler yapıyorsunuz hiç soramıyorum program içerisinde. Maşallah bu sefer çok iyi gördüm sizi.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Siz de öyle. Yani ben zaten buranın enerjisi bile, yani e, seni gördüğüm zaman e, bu enerjisiyle birlikte daha iyi kendimi hissediyorum ve konuları da e, sadece ezberleme değil, yaşıyoruz burada.
Hissediyoruz değil mi?
Yani önemli olan bu ekran başındaki izleyicilerimiz bu konuları e, öyle anlatmak değil, yaşamaktır. Yani bunu seninle beraber bu enerjiyle çok güzel e, bir ortam e, gelişiyor. Ben bundan çok mutluyum.
Yani keşke keşke böyle kamera arkasında aşağıda otururken sohbetlerimiz de çekilse, onlar da çok tadına doyulmaz, onlar da çok güzel.
Onlarla doyulması, evet, aynen, aynen, aynen.
Ama şimdi konuyu çok fazla dağıtmadan e, demin konuştuğumuz konuya gelelim aslında.
Evet. Evet. Hı. Evet.
Yani yeni bir e, kişiyi, yeni bir beni oluşturma noktasına gelelim.
Evet. Şimdi e, yeni yaratılış durumunda olmak için öncelikle e, ezberlenmiş olan duygularımızı, yani bedenimizde o ezberlenmiş olan duyguları, onları kesmektir. Bir. İkincisi, e, bunu yapabilmek için öncelikle düşün, yani bilinçli bir zihin e, geliştirmek gerekiyor. Neden? Çünkü artık yıllardan beri biz düşünmüyoruz ki. Bilinçliliğimizi, farkındalığımızı kaybetmişiz. Çünkü beden bizim için yani e, karar veriyor. Seçimleri bedenimiz yapıyor, duygularımız yapıyor, biz değiliz. Ve böylelikle hep aynı sinyalleri, e, genlerin aynı tepkiyi e, vermesini sağlıyoruz. Şimdi burada bunları, bunları, bunları yani kesebilmek için, yani bu ezberlenmiş duygulardan çıkabilmek için bilinçli olmamız gerekiyor.
Nasıl yapacağız?
Yani beynimizdeki ön lob dediğimiz, yani tek düşünce yönlü, yani farkında olmak. Çünkü yeni bir e, beyinde nöronal ağ oluşturabilmek için yeni bir zihin. Yani beyin ne kadar sağlıklı düşünürse siz de sağlıklı olursunuz. Yani yeni sinaptik bağlantıları yapmamız gerekiyor. Örneğin merhamet diyoruz, sevgi diyoruz, şükür diyoruz ama bildiğimiz gibi değiliz. Öncelikle merhamet konusunda bir bilgi edinmek gerekiyor.
Neden bilgi edinmek gerekiyor? Bu bilgiyi kitapla, D V D ya da e, izleyerek, ederek, yani merhamet konusunda bir fikir oluşuyor. O fikri oluşturduğun anda beyinde e, hücreler yeni bir ateşlenme oluşuyor. Yeni bir bağlantılar oluşuyor. Yeni bir zihni, zihin bir durumuna geliyorsunuz. Yani merhamet konusunda oradan buradan aldığın ama merhamet diyorsunuz ama bedeniniz merhametten ziyade acıyı, acımasızlığı tanıdığı için bunu önce merhamet nedir? Okumak, görmek, öğrenmektir. Ama yine merhamet değilsiniz. Sadece e, felsefi konusunda, merhamet konusunda bir bilginiz var. Şimdi merhamet yani bilgeliğine, bilgeliğine sahip olmak için tecrübeyi ya da kendini sevmek. Diyoruz ya, yeterli ol, kendini yeterli hisset, değerli hisset, bunlar hepsi kelime. Ama bunları söylememiz yeni ateşlenmeyi sağlarız. Ama bu yeterli, sevgi dolu olmamızı, bu tecrübesini yaşamamız gerekiyor. Bunu nasıl yapı- yapılacak? Buyur, sormak istediniz.
Şunu söyleyecektim aslında, hani daha açmak mantığını, daha anlaşılır olması açısından bunu biz düşünüyoruz ama uygulamada hareketlerimizle bunu yansıtamıyoruz değil mi?
Evet.
Lafta mesela arkadaş ortamında şöyle merhametliyim ya da başkalarına karşı tavrımızı sergilemeye çalışıyoruz anlatımda.
Aynen, aynen. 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 Evet.
Ama bakıyorsun ki uygulama noktasında merhamet yok.
Evet. Harika. Şimdi merhameti bedene alıştırmak için öncelikle merhamet konusunda bilgimiz vardır. Ama merhametli olabilmek için bunu tecrübeye dökmemiz gerekiyor.
Nasıl yapmamız gerekiyor?
Örneğin siz e, öncelikle e, öfkeli, yani yaşamış olduğun haksızlıklar, işte merhametli olmak istiyorsunuz, etmek istiyorsunuz. Örneğin e, e, kayınvalidenizi, yani kayınvalidenize bir takım tavırlarını beğenmiyorsunuz. Kayınvalidenizi, bir örnek bu. Bu herhangi bir kişi olabilir. Onu görmeniz bile otomatik şekilde o hisleri yaşıyorsunuz. O negatif olan, enerjisi düşük olan e, duygular yaşıyorsunuz.
Hatırlatıyor çünkü.
Aynen.
Adı bile geçse
Ama dedik ya diğer programlarda, onun yerine onunla bir insan olduğunu, onun yani e, kendimi onda kötü hissetmem o kişi değil. Kendimi inandırmışım ben e, onu gördüğüm zaman kötü olacağıma.
kötü olacağımı.
Yani bu düşünceyi sop, yani soplayıp ve yeni düşünce oluşturmak gerekiyor. Yani ben kayınvalidemi ya da sevmediğim bir kişiyi görsem bile o kişi benim hakkımda Benim hakkımda bir ifade vermiyor. Ben yine değerliyim. Ben yine sevgi doluyum. Bunu söylemeniz bile ne kadar bedeniniz tabii ki farklı olsa bile bedeniniz, eğer beyniniz bir şeye tekrarladığı zaman zaten hayatta kurban rolünü, e, belirli bir koşulları her gün yaşayarak yaşayarak öğrenmedik mi?
Evet.
Öğrendik. Şimdi de aynısını, olumlu duyguları ortaya çıkabilmek, çıkartabilmek için tekrarlamamız gerekiyor.
O zaman format atacağız işte kendimize.
Format, yani sevmediğimiz bir insanlar, yaşamadığımız, yani sevmediğimiz ya da yaşadığımız travmaları hatırlattığımızda stop. Bunlar sadece benim geçmişte yaşadığım durumlardır. Benim hakkımda hiçbir şey ifade vermiyor. Orada nöroloji olarak yeni bir yazılım yaparak, tekrarlayarak ve bunu bedenine onu hissederek, alıştırarak zaman içerisinde düşündüğünüzle aynı hissettiğiniz zaman, o yüksek duyguları aynı duruma getirdiğiniz zaman otomatik şekilde bilinçaltı, yani küçük beyin bunu kayıt ediyor. Ve siz merhametin kendisi oluyorsunuz. Yani kolay bir şey değil. Bunu bilinçli bir şekilde farkındalıkla düşüncelerinize, duygularınıza ve davranışlarınıza mesafe oluşturmak.
Şimdi çok değerli Ümit Fenerci'nin aslında hazırladığı bir görsel ekrana gelecek ama ondan öncesinde şunu hemen söylemek istiyorum. Sizler de psikoterapist Ümit Fenerci'ye ulaşmak istiyorsanız ve çözüm bulamadığınız sorunlara, hastalıklara çözüm bulmak istiyorsanız Ümit Fenerci ile hemen arama motoruna Ümit Fenerci yazdığınız zaman direkt adresine, telefona kadar her şeye ulaşabiliyorsunuz.
Aynen.
Instagram'dan da takip edin. Çıktığı tüm programları oradan da bulabilirsiniz. Hiç değilse oradan temelini almış olursunuz. Hani gittikten sonra da orada başlangıcını alırsınız, temelini Ümit Fenerci'ye terapiye gittiğiniz zaman alırsınız.
Tabii ki, tabii ki, tabii. Terapi, yani arasınlar beni, e, danışmanlık yapılıyor. Yani danışmanlık yapıldıktan sonra öncelikle danışmanlıkta nedir? Analiz yapacağız. Yani e, düşünce, e, duygu ve davranış kalıplarını bilinç altında, küçük beyinde onları analiz yaptıktan sonra dedik ya bu programlarımızda yeni bir siz olmak için, çünkü e, ne dedik? Yani yeni eski benlikte eski benliğin kendine göre bir e, davranış e, kalıpları var, düşünce kalıpları, bizim huylarımız dediğimiz yani. Bu e, eski benlikte e, demin bugünkü konumuzdaki stres tepkisi, e, diyelim örneğin örnek vermek gerekirse eski benliğinde e, yaşamış olduğu hep hayatta kalmak, kurban rolünü alan, geçmişini de atlatama, atlatamayan, dedik ya stres tepkisi beden verdiği zaman e, sinir sistemimizin dengesi bozulur ve e, hormon, e, işte stres hormonları salgılar ve e, dengemizi, kimyamızı bozduğu zaman bunlar hastalıkları tetikleyebilir.
Tabii ki.
Bunlardan e, en çok çağımızda kanser yani. Şimdi bir e, kanser hastalığı yakalan bir insan eski benliğine Bizim terapimizde yeni benlikle, yeni benlik ne demek? Yeni düşünen, yeni hisseden, kimyası değişik olan ve davranışları yani seçimleri farklı. Yeni benlikle hayata yüksek duygularla hastalıklarını, bu bütün örnekleri vardır. Eğer kanser gibi, diğer romatizma hastalıklar gibi eğer psikolojiden, yaşam tarzımızdan kaynaklanıyorsa eğer, bunları da yaşam tarzımızı değiştirerek bunları da iyileştirebiliriz.
Bu konuyu araştırın değerli izleyenler. Bunu hani biz farazi şekilde konuşmuyoruz. Bu gerçekten de bilimsel çalışmaları yapılmış bir gerçektir.
Aynen.
E, doktorlar belki bize kızabilir ama günümüzde evet bazı kötü hastalıkların maalesef çaresi bulunamıyorsa bazı sebeplerden ötürü bulamıyorlar.
Evet.
Daha detayına girmeyelim, sizler de biliyorsunuz ama bu kötü hastalıkların da en büyük sebebi bizim mental ruh halimizden geçiyor. Bizler bunları tetikliyoruz. İşte değerli uzmanlarımız sayesinde bunlardan da kurtulma yolları var. O yüzden lütfen hiç böyle karamsarlığa girmeden uzmanlara kendimizi teslim edelim.
Kesinlikle. Eğer arzu ederseniz şimdi ekran başındaki izleyicilerimiz bu alışık hale gelmiş olan duyguları e, nasıl e, açmamızı, beynimize nasıl e, programlamamızı, yeni bir nöronal e, sinaptik sistemini devreye sokmamız için bir kısa bir e, çalışma yapabiliriz burada. Şimdi öncelikle e, sabah kalktığımız zaman her zaman hayatımızı tanıyoruz. Hep kendimizi değersiz, yetersiz hissettiğimiz zaman, yani neden hissediyoruz? Çünkü yetersiz olduğumuza inandığımız için. Daha doğrusu inandırıldığımız için. Şimdi bunlardan, buradan çıkabilmek için önce çalışmamız, eğer değersizlik duygusuna girdiğimiz zaman, değersizlik duygusuna girdiğimiz zaman bu duyguları, bunlar düşünceden kaynaklandığı için, düşüncenin bir reaksiyon olduğu için bu değersiz duygular sizin gerçekten değersiz olduğunuz anlamına gelmez. Şimdi bu durumu tabii ki değersizliği her zaman nasıl e, tecrübe e, bedenimizde hissedildiğini bildiğimiz için o anda yaşarız. Ama o anda yaşasak bile farkında varıp bunlar sadece bir reaksiyon, bedenin bir reaksiyonu. Bu duygular benim hakkımda, benim yaratılış varlığımla hiçbir alakası yok. O anda ben değerliyim, ben yeterliyim, ben sevilir bir kişiyim, ben başarılı bir kişiyim. Şimdi tabii ki bunu söylerken ekran başındaki ben tahmin edebiliyorum o anda ne düşünüyorsunuz. Hemen kafanız nasıl olacak? Ee, değerli olabilmem için, başarılı olabilmem için önümde, elimde bir şey olması lazım. Hayır.
İllahi başarılı olmanız için, yani başarılı duygusunu yaşamanız için illahi başarılı olmanız gerekmiyor. Onu önceden başarılı nasıl olunur o duyguyu bedeninize yaşamadan önceden bunu, bu duyguları yaşayabilirsiniz. Siz alışılmış takıntılı hale gelse bile, yani o mantık dediğiniz e, bunlar e, doğru değil, e, sen yetersizsin dese bile onlar sadece bir takıntı. Onları kabul edin, siz yine de söyleyiniz. İnanmasanız öncelikle, inanmadan önce beyninize önce tekrarlayarak nöronal sinaptik durumları, yeni bağlantıları kurarak, çünkü ön beynimiz bütün diğer bölümlere bağlantılı olduğu için, organize ettiği için siz önce onu söyleyin. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Yeni zihin yaratmak için, yeni zihindeki bütün bedendeki olan elektronik manyetik alanınızı, enerji değiştirmeniz için sabah kalktığınızda yazın kağıda. Ben değerliyim. Ben sevilir bir kişiyim. Göreceksiniz sabah ve akşam bunu söylediğiniz zaman bedeninizin kimyası değişecek. Ve yüksek duygular dediğimiz e, pozitif duygular devreye girdiği zaman bunu söyleyerek şu anda bulunmuş olduğunuz eski benlikte ben buradan asla çıkamam. Ben bunu nasıl ödeyebilirim? Ben böyle bir ilişkiden nasıl çıkabilirim, mutlu olabilirim dediğiniz olayları yüksek duygularla olaya farklı metakognitif dediğimiz olaya baktığınız zaman ha bu kadar, bu kadar kolay mı? Ben bunu hayatı boyunca yıllardan beri olumsuz olarak gördüm, imkansız olarak gördüm. Aslında göründüğü gibi değilmiş diyeceksiniz.